Değerli belediye başkanım, efsane başkanım, hem abimiz hem de Konyalılar Vakfımızın kurucusu. Değerli Beyşehir'den gelen muhtarlar, buradaki muhtarlar, İzmir'deki Konyalılar Federasyonu, Konyalılar Dernekleri, başkanlarımız, değerli misafirler, uçsuz bucaksız bozkırların maneviyat yüklü evlatları, mayasında, hamurunda sevgi olan, hoşgörü olan, vatan sevgisi, bayrak sevgisi olan sevgili Konyalılar, sevgili Kayabaşılılar, hepinizi en içten sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum. Kayabaşılılar bizim için çok önemli. Neden önemli? Sizi eski tarihlere götüreyim. bin dokuz yüz seksen beş yılında Ege Bölgesi Konyalılar Derneği Başkanı iken sağ başımda Kayabaşılılar vardı. Ahmet Sarıkaya başkan yardımcımdı. İlk Vakıf Dernek kuruluşunda Kayabaşılılar çok aktif rol aldı. bin dokuz yüz doksan altıda Konyalılar Vakfı'nın kuruluşunda burada resimlerini gördüğünüz yiğitler, Allah rahmet eylesin, Fahrettin Alp, Avukat Nail Özden, Konyalılar Vakfımızın kurucusu Fahrettin Alp, Konyalılar Vakfı'nın Çankaya'da aldığımız mülkün en büyük desteğini yapan, en büyük yardımını yapan böyle yiğit bir insan. Avukat Nail Özden yıllarca birlikte başkan yardımcılıklarını yaptılar. Şimdiye gelirsek, şu anda başkan yardımcımın bir tanesi Ali Çetmen, bir tanesi Vahdet Sarıkaya, Hasan Sarıkaya en üst düzeyde şu anki Konyalılar Vakfı'nda Kayabaşılılar temsil ediyor. Onun için Kayabaşılıların bizim için önemi çok fazla. İyi ki varsınız. Allah birlik ve beraberliğinizi bozmasın. Hepinizi seviyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum.